Veli Meşe Er Meydan'dan hangi pehlivan baş pehlivan olarak çıkacak? Uzun uzun anlatılacak bir pehlivan.
Semih Turgut Altınova Kaymakamlığı Pehlivanı ikinci.
Recep Kara'nın başarılarından bahsedersek e, ne zamanımız alır ne e, saatlerimiz yeter.
Mehmet Budak Kocaeli üçüncü.
Ama Recep Kara'yı yaptığı güreşlerden tanıyoruz.
Enver Akdiş Silivri üçüncü.
Hakikaten e, tam özlenilen bir baş pehlivan.
Madalyalarını vermek üzere Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Erdinç İray, Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Nuh Nuhoğlu, Özel Kalem Müdürümüz Sayın Doğan Durmaz ve e,
Güngör Ekin. Güngör Ekin de tabii burada finale kalmış çok kıymetli bir e, baş pehlivanlarımızdan. Tabii bu iki tecrübeli, iki büyük baş pehlivanımız artık yavaş yavaş güreşe başlıyorlar.
Müdürümüz Mustafa Süleymanoğlu, İlçe Tarım Müdürümüz.
Ve ilk temas başladı değerli izleyiciler. Buradan tahmin ediyorum görüşe göre tabii ki çok güzel bir güreş izleyeceğiz. Genel olarak izleyiciler arasında yarım saat önce baş pehlivan finalinden yarım saat önce yaptığımız bir araştırmada hemen hemen seyircilerin tamamına yakını Recep Kara'nın buradan baş pehlivan olarak çıkacağını söylediler. Ancak tabii Güngör Ekin de yabana atılacak cinsten değil.
Tarafa geçelim. Evet, kolları kaldıralım hep beraber. Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının devamlı olmasını diliyoruz. Bir dahaki haftaya pehlivanları tekrar kürsüde görmek istiyoruz.
Bugün Veli Maş, Veli Meşe Er Meydanı'nda çok güzel görüntüler vardı.
Teşekkür ederiz.
Minik bir güreşlerinden baş güreşlerine kadar pehlivanlar Er Meydanı'nda doldu taştı değerli izleyiciler. Tabii belediye başkanı Rasim Yüksel bu güzel güreşleri organize eden, bu güzel güreşleri hakikaten en üst düzeyde yapılmasını sağlayan Rasim Yüksel Belediye Başkanı'na da çok büyük coşku vardı, çok büyük alkışlar vardı. Şimdi şu anda görüyorsunuz pehlivanlar şöyle bir yoklamadalar, daha henüz tam oyuna girmediler. İkisi de oyun arama içinde eğlenselerle acaba alt aşağı indirebilir miyim diye bir deneme içindeler. Tabii güreş bu, her zaman söylediğimiz gibi hiç belli olmaz. Ee, uzun devam edecek zannederiz ama bir dakikada bitebilir. Bir harekete bağlı her şey.
Recep Koşan. Hediyeleri gelsin pehlivanların.
Güreşe dair ve Mehmet Çelik'le Spor Penceresi yapımcısı, sunucusu, değerli müdürümüz Mehmet Çelik tarafından Antalya Güreşleri Tekrumeli ekranlarından canlı yayınlanıyor. Biz de burada bu güreşleri sizin ekranlarınıza getirmek için çekimlerini yapıyoruz. Ee, önümüzdeki günlerde inşallah bunları da e, siz şu anda seyretmiş olacaksınız ama biz önümüzdeki günlerde diyoruz.
Başaltı pehlivanları kürsüye. Muhammed Taşçı birinci, Aydın Koçyiğit ikinci, Mustafa Bayram üçüncü.
Artık e, bu farkı da kapatmak lazım. Efendim hala bir üstünlük yok.
Madalyalarını vermek üzere Büyük Mandıra Belediye Başkanımız Sayın Sertaç Balyemez, Marmara Ereğlisi Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Uyan, Cumhuriyet Savcılarımız,
Güreşçiler hala denemede. Hani ilk bakışta acaba bir puanlamaya mı gitmek istiyorlar diye bir düşünce gelebilir aklımıza ama hiç de öyle bir şey görmüyorum. E, mutlaka puanlamaya gitmeden yenişme çıkacak öyle bir hava var.
İl Tarım Müdürü Zekeriya Sarıkoca, İl Sağlık Müdürü Mustafa Dönmez.
Tabii değerli izleyicilerimiz, bu arada A tribünü de ağalarla doldu taştı. Kırkpınar'ın ağası Sayın Seyfettin Selimoğlu da buradaydı ve e, civardaki illerin, ilçelerin, hatta e, beldelerin güreş ağaları da hepsi buraya geldiler. Hakikaten çok güzel de karşılandılar. Kani Tezcan güreş ağası kendilerini misafir etti. Bütün izleyicilere, bütün er meydanına gelen bütün izleyicilere de çeşitli ikramlarda bulundular.
Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının devamlı olmasını diliyoruz. Bir dahaki haftaya tekrar pehlivanları kürsüde görmek istiyoruz. Evet.
Hemen bu arada e, belirteyim. Kani Tezcan Ağa iki bin on yedi yılında, nasip olursa önümüzdeki yılında ağalığını aldı. E, belediye başkanı ve Seyfettin Selim tarafından da, ağamız Seyfettin Selim tarafından da kendisine kemer takıldı. Artık Velimeşe Er Meydanı ağası Kani Tezcan'da kemerli ağa oldu. Altın kemerli ağa oldu. Efendim, Güngör Ekin'i devamlı savunmada görüyorum. Ee, çok tedbirli güreşiyor. Çünkü yapacağı bir hata kendisini sırt üstü er meydanına yatırabilir. Tabii Recep Kara da hem tedbirli ama atak. Çok zevkli bir e, görünüş var burada şu anda değerli izleyiciler. Hala şu, şu dakikaya kadar on dakikalık zaman geçti. Hangi pehlivanın üstünlük sağlayacağı e, belirli bir şekilde ortaya çıkmadı.
Alkış yok mu pehlivanlarımıza alkış? Kıran kırana güreşler devam ediyor.
<clears throat> Tabii cazgırlar. Er Meydanı'nın vazgeçilmezleri, olmazsa olmazları. Bugün burada Kırkpınar baş cazgırı, efsane cazgır Şükrü Kayabaş ustamız da çok güzel takdimlerinle, çok güzel manilerinle adeta gürledi ve Er Meydanı'na renk kattı. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Elense denemeleri iki pelvanda güzel elense denemeleri geldi ama olmadı. Bu on beş dakikalık zaman içinde anladığımız kadarıyla Recep Kara iyice rakibini Güngör Ekin'i yorma çabasında, yorduktan sonra işinin daha da kolay olacağını tahmin ediyor ki böyle bir güreş yapıyor. Temin de söylediğim gibi Güngör Ekin, Güngör Ekin de ani bir harekete yakalanmamak için, ani bir pozisyona, ters pozisyona düşmemek için çok tedbirli. Ama sevindirici olan bir şey var değerli izleyicilerimiz, iki güreşçiden de iki baş, büyük baş pelvanda da geri adım yok. Hani bazı e, izliyoruz, e, bir pelvan ötekini ittiriyor, metrelerce geri geri gidiyorlar. Burada o öyle bir şey yok. Değerli izleyicilerimiz, e, bir gene, gene bir ufak dinlemeden sonra başladı. Baş cazgırımız Şükrü Kayabaş, efsane cazgırımız Şükrü Kayabaş. Hemen yanımda yorumun devamını soruyorum. Efendim nasıl geçiyor güreş?
Şimdi Recep Kara ile Güngör Ekin şu anda güzel güreşler yapıyorlar. Hava soğuk olmasına rağmen minikten başa kadar çok güzel güreşlerimiz oldu. Bugün hakikaten harika bir güreşler oldu.
Bir çarpışma oldu galiba.
Evet, e, şu anda bir çarpışma oldu. Hakem durdurtturdu maçı. E, sağlık ekipleri gelecek zannediyorum. Şu anda bakacaklar. Ya güreş devam edecek ya devam etmeyecek.
Otrek Hastanesi'nin on adet fizik tedavi hediyesini
Hep beraber göreceğiz.
Tabii kıymetli yorumlarınızı biraz sonra tekrar rica ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Oldu.
Tamam. Evet.
Pehlivanlarımızda herhangi bir şey yok. Ee, güreş başladı ama bu defa biraz hızlı başladı. Otur otur.
Otur da orada işim var. Sen otur hocam, otur.
Bak, bak. Evet, evet, çok. E,
Şu anda Güngör Ekin güzel bir oyunla Recep Kaya altına aldı. Ben tahmin ediyorum ki Recep altçı bir güreşçi. Harika güreşler oluyor şu anda. Siz de görüyorsunuz. İnşallah bunu Tek Rumeli Televizyon'da güreşe dair programında izleyeceksiniz. Tek Rumeli Televizyonu güreşin her zaman yanında. Mehmet Çelik ve ekibi şu anda güzel çekimler yaptı. Allah kısmet ederse muayyen bir günde güreşe dair programında bunları sizlere izleteceğiz inşallah.
evet, Güngör Ekin kaldırdı.
Şu anda Güngör Ekin kaldırdı ama Recep Kara çok tecrübeli ve güreşler devam ediyor. İç kazık ters paça ile oyunlar var. Bakalım hangisi galip gelecek, zaman gösterecek.
Evet.
Zaten şu anda yirminci dakikaya girdi. beş dakika sonra puanlamaya alacaklar güreşleri. Belki de puanlamaya kalacak bu güreş ama temennimiz bu soğuk havada birbirini yensinler, puanlamaya kalmasınlar hocam.
İnşallah, inşallah efendim. Şimdi Güngör e, iç kazıkta bekliyor ama buradan atması mümkün değil. Olmadı. Recep paçayı tuttu. İki güreşçi de paçada şu anda. Buradan her türlü oyun çıkar. Künde denemesinde var. Güngör Ekin'de kün, künde denemesi var.
Bir alkış yapalım, alkış pehlivanlarımıza.
Atabilir mi?
Kırıl kırana güreşler devam ediyor.
Atabilir mi buradan? Ee, çok enteresan. İki güreşçi de oyuna girdi. Recep paçadan. Güngör de şu anda kündeyi çözdü. Tekrar bağladı. Tekrar bağladı. Atmak istiyor. Ve hamle olmadı. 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 Tabii ki bir avantaj yitirdi. Şimdi kündeyi Recep aldı. Recep bastırabilir mi?
Hani alkış, hani alkış.
Olmadı. Güngör ayağa kapınca, ayağa kapınca topu kesti ve olmadı. Değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz, enteresan bir güreş. İki güreşçi her an, her saniye galip gelebilir. Evet, Recep Kara alttan üste çıktı ve hakikaten baş pehlivanlık nasıl olurmuş burada gösterdi. Ağam, e, ne diyorsunuz siz Sayın Cazgırım?
Valla biz pehlivanlarda kararsızlık, hiçbir şey veremeyiz biz. Onlar
Şu, şu anda şu anda Recep üstte,
Hocam çok çok denk güreşler şu anda.
şu anda
Her iki pehlivan da birbirine oyun yapıyorlar. Her iki pehlivan da oyun deniyor. Kimin galip geleceği henüz belli değil.
paça kazık.
Çok denk güreşler. Şu anda Recep oyuna geçti. Güngör altta. Fakat Güngör de iyi bir güreşçi, genç bir güreşçi. Tahmin ediyorum ki bu oyunla olacak bu gibi geliyor. İkisi de oyun yapıyorlar. İnşallah hak eden kazansın diyoruz hocam.
Ya bu paça kazık oyunda şu anda ama atabilir mi? Tabii ki çok önemli. E, herhalde bu da olmayacak.
Evet, sarmaya geçti. Recep sarmaya geçti. Değerli izleyicilerimiz, e, o kadar enteresan ki e, defa defa söylüyorum. E, lütfen dikkatli bakalım. Bakın iç, şimdi iç kazığı Recep vurdu. Bir yandan da ama ayağını da Güngör'e kaptırdı. Güngör ayağını kaptı. Güngör üste çıkmak üzere. Çıktı. Künde atıyor. Olmadı. Aşağıda kaldı. Recep galip.
Davullar, davullar.
Recep galip bitirdi.
Gerçekten güzel bir final oldu.
Güngör, Güngör Eken atarken, künde atarken altta kaldı ve maalesef yenildi.
Recep Kara birinci. Güngör Ekin ikinci kürsüyü ortaya getirin kürsüyü. Evet. Madalya töreni var, kürsüyü ortaya getirin.
Tabii ki şampiyon Recep Kara.
Bugünün baş pehlivanı Recep Kara. İkinci Kızılcıklı Mahmut Pehlivan geleneksel üçüncü geleneksel yağlı güreşlerinde Recep Kara birinci. Güngör Ekin ikinci. Üçüncü baş pehlivanlar da gelsin, üçüncüler de gelsin.